Sadece yetenekli değil, aynı zamanda inanılmaz çalışkan. Bu cümleyi nasıl çeviririz? Gelin hep birlikte bakalım. Şimdi bu cümleyi çevirmek için sadece öyle değil, aynı zamanda böyle anlamına gelen not only but also kalıbına başvuracağız. Bu kalıbı cümle içinde kullanmamız lazım. Sadece yetenekli değil. Not only but also. She is not only yetenekli, talented, but also inanılmaz çalışkan. İnanılmaz derecede çalışkan demeye çalışıyorum değil mi burada? O anlamda kullanıyorum. İnanılmaz burada çalışkan sıfatını niteleyen bir zarfa dönüşüyor aslında. İnanılmaz kendisi de sıfattı ama zarfa dönüştü. İngilizce'de zarf yapmak için kullandığım bir ek var. Ly eki. Onun sonuna getiriyorum. Incredible normalde inanılmaz demek. Incredibly dedim. Incredibly hardworking. She is not only talented but also incredibly hardworking. Bu tarz videoların devamı için takip edip beğenmeyi unutma.